Arkadaşlar hepinize merhaba. Yılın son bitenler videosuyla karşınızdayım. Bir süredir çekmeyi istiyorum fakat bir türlü fırsat bulup hadi şu gün oturayım da çekeyim diyemedim ki bugüne kadar. Hatta ve hatta yetiştirebilirsem başka bir video daha çekeceğim. Ve montajlayıp yayına koyacağım hemen. Bitenler videosunda her ay aslında bu yıl en düzenli yaptığım yıldı herhalde. Her ay böyle çıkan olan hepsini gösterdim bitenleri. Neyle başlayayım, neyle başlayayım? Sabunlarla başlayayım. Çok önemli mi? Bazıları için evet, bazıları için hayır. Ama benim için önemli cildimde kızarıklık yapmaması, kaşıntı yapmaması, beni irite etmemesi benim için çok önemli. Duş jeli kullanmayı ben bu yüzden kestim. Size şimdi memnun kaldığım birkaç sabundan bahsedeceğim. Harems markasının Türk kahveli sabununu bitirmişim. Bence bunda tam beklediğiniz ya da kokusunu aldığınız Türk kahvesi kokusu olmuyor duşta. Hani şöyle sabunu bir kokluyorsunuz, evet Türk kahvesi kokuyor fakat yıkanırken sıcak suda bu o kadar hoş bir koku haline gelmiyor. Allah'tan çabuk biten bir sabundu. Cildimde herhangi bir ekstra kuruluk, kaşıntı bilmem ne yapmadı. Güzel bir sabun kokusu sizi çok böyle alakadar <laughs> ediyorsa tam böyle güzel bir Türk kahvesi kokusu almıyorsunuz. Talia'nın sabunlarını çok beğeniyorum. Talia'nın sabunları birçok dermokozmetik testten geçiyor. Birçok zararlı içerik içermiyor gibi gibi böyle bir sürü ürünleri var. Talia'nın ben sabunlarını çok severek kullanıyorum. Bu da bal sabunu. Bal sabunu turuncu bir sabun. Bal kokusu mu? Gibi. <laughs> Zinde ve tazeymiş. Güzel bir sabundu. Dediğim gibi bana çok böyle iritasyon yapmadığı sürece benim için önemli değil. Son kullanma tarihleri de var. Tamamen temiz içerik, Türk malı. Hayvanlara zarar vermeden üretilmiş bir sabun. Diğer çeşitlerini de çok seviyorum. Bunu da çok severek kullandım ki şu anda kullandığım en en sevdiğim serisi Talia'nın sanırım bu ünlü parfümlerin sabunlarını yaptılar. Daha önce de kullanmıştım kullandığım parfümlerin. Bu da şu arkamda gördüğünüz Carolina Herrera'nın Good Girl parfümünün sabunu Girl diye geçiyor. Tabii ki birebir isim veremiyorlar. Şöyle çok böyle egzotik bir kutudan çıkıyor. Çok güzel kokuyor. Yani birebir bu bence tam kokusu değil parfümün fakat hoş bir kokusu var. Tatlı ve ılımlı Yasemin'le feminen tarzı aydınlatan yoğun hoş bir koku içeriyormuş gibi gibi gibi. Bunlara bakabilirsiniz. Ben Trendyol'da Talia'nın kendi mağazasından alıyorum. İndirimler olduğunda gayet güzel fiyatlara geliyor. Son zamanlarda almadım. Doların yükselmesiyle birlikte Ürünlerin fiyatları yükselmişti ama dolar düşünce fiyatlar düşmedi çok fazla beklediğim kadar. Alışveriş videosunda da bahsedeceğim. Gene bu konudan almak istediğim birçok ürün vardı fakat fiyatları düşmediği için almadım. Yıl başından sonra muhtemelen fiyatlar düşecek. O zaman değerlendireceğim. Şimdi size bir pamuk göstereyim. Elimin altında hemen bu var. Çok fazla makyaj temizleme pamuğu bitirmiyorum. Sadece göz makyajımı misel suyu ile birlikte pamukla temizliyorum. Sonrasında temizleme yağlarıyla yüzümü temizliyorum. Bu her akşam böyle makyaj olsa da olmasa da temizleme yağı kullanıyorum. Isana'nın Maxi pamukları, daha büyük olanlar %100 pamuk, 40 adet var ve birçok modelinin çeşidini kullanıyorum. Isana pamuklarını gayet de sevdiğim bir pamuk markası, bence benim için gayet yeterli oluyor. Aseton da tırnaklarımda zaten jel tırnak kalıcı oje var. Bunları tırnak yapımında kullanıyorum fakat bu tırnak yapımında çok kullanılacak bir aseton değil. Çünkü aseton değil. Tırnak bir dakika, ojeler için oje çıkarıcı bu, asetonsuz, ama tırnak yapıyorsanız ve o fırçadaki jeli falan temizliyorsanız asetonsuz oje çıkarıcılar çok işinize yaramıyor. Aseton kullanmanız gerekiyor. Bunu aldım. Fırçaları falan çok net temizlemiyor ama işte şu böyle bir yapışıklığını falan alıyor jel yaparken. Çok kötü. Şurası çok geniş. Ben bir gün unuttum ve şöyle bir çevirdim. Burası komple böyle <laughs> bu oldu. O yüzden sonra ben bunu ne yaptım? Şöyle bir sprey şişeye koydum. Ve sprey şişeden kullanım benim için daha mantıklı. Tırnaklarınız çok inceyse, çok hassassa, sürekli oje çıkarıp sürüyorsanız kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim gibi akrilik jellerle jel tırnak yapıyorsanız bu çok işinizi görmeyecektir. Bir tane rölon göstereyim. Rölonda Yves Rocher'in kullanıyordum çok uzun zamandır, gayet de memnundum. Fakat daha önce de bitenlerde ya da alışveriş videosunda bundan bahsetmişimdir. Çalışanların tavrı ve tarzı pek hoşuma gitmediği için artık Yves Rocher'den pek alışveriş yapmıyorum açıkçası. En son girdiğimde işte ne alacaksın ki sen, ne şey yapıyorsun ki falan, böyle bir hoş olmayan bir tarzla yaklaştılar ve bu sadece bana olan bir şey değilmiş. Ben bunu videoda anlattığımda sizden de bu şekilde çok fazla geri dönüş geldi. Nedendir bilmiyorum. Böyle bir sanki ki hani şirket sahibi dahi olsan onu yapamazsın. <laughs> Gelen müşteridir, öyle bir şey yok. Anlamsız bir tavırları var. Bilmiyorum, Bursa'dakiler öyle, başka şehirlerden de geldi. Onlar da öyleymiş. Herhalde firmanın genel tavrı ve tarzı bu.
Sırf onlar yüzünden oradan alışveriş yapmayı bıraktım. Neyse, çok uzadı konu. Sonrasında şöyle Rexona'nın deodorantları, Roll-on deodorantları vardı. Bu da fena değil. Bu da gayet işimi gördü. Kokusu da gayet ferah, böyle mis gibi terle kokutmuyor. İşimi görür dedim ama günlük kullanıyorum. Fazla kullandım diyeceğim ama yani son zamanlarında artık böyle bir kaşıntı yapmaya başlamıştı ben de. Şu an gene kullanıyorum farklı bir modelini. Onda şu an için sıkıntı yok da bilemiyorum sonra ne olur. Şu an için fena değil. Bunlarla gidiyor. Amway'in rolonuna baktım. En çok arkadaşlarımdan da gelen Amway denesen. Amway, senin alerjik bünyen var. Sen Amway'i bir dene, çok memnun kalacaksın <laughs> dediler. Amway'inkiler de Trendyol'da baktığımda 75 liraydı bir tanesi. Tabii ki boyut olarak bundan daha büyüktür. Ama bunlar da zaten 30 lira civarında falan şu an. Belki Amway alabilirim. Amway'e geçebilirim. Geldim saça. Zeynep saçların hızlı uzuyor. Saç bakım rutinini de anlat. Cilt bakım rutinini anlatıyorsun, saçları da söyle diyenler vardı. Aslında saçlarım için çok fazla bir şey yapmıyorum. Geçen sene çekmiş olduğum bir gıda takviyesi videom var. Düzenli kullandığım gıda takviyeleri var ve ben bunlardan çok fayda gördüm. Saçımın hızlı uzamasından tutun, sağlıklı görünmesine. Tabii ki saçınızın yapısı da çok önemli. Fakat gıda takviyeleri bu durumu destekledi. Sadece dışarıdan sürdüğünüz çok işe yaramıyor. İçeriden de bir takım takviyeler almak durumundayız maalesef günümüz ekolojisinde. O yüzden gıda takviyelerine ben çok sıcak bakan bir insanım ve gıda takviyesi kullanıyorum. Onun videosunu eklerim, oraya bir göz atabilirsiniz. Kullandığım gıda takviyeleri orada var. Ama üstten kullandıklarımı da şimdi size göstereceğim. Aslında çok bir şey yok. Şampuan ve saç bakım yağı sadece. Saç kremi de kullanmıyorum. Geçen yazdan beri kestim kullanmayı. Saçlarımı kestirince bir kreme de ara vermek istedim. Krem bende ağırlık yapıyor. Fakat deniz ve havuz dönemlerinde saçlarım çok kuruyup kırıldığı için, gerek klordan gerek tuzlu sudan, güneşten yıprandığı için kremler beni biraz daha rahatlatıyordu. Fakat kışın böyle bir gereksinimim olmadı. Saçlarımı da kestirince zaten rahatladı ki gene bir ay oldu. Bugün bir ayı geçti. Saçlarımı kestireli gene hızlı bir şekilde şükür <laughs> uzuyor ve son halinden, şu gidişinden, modelinden falan memnunum, falan görünmüyor şu an. Uzun bir süre, çok gereksiz bir konuşma oluyor ama uzun bir süre Love Beach and Planet serisinin markasının şampuan ve saç kremlerini kullandım. Onlardan da memnundum. Çok uzun süre kullandığım için ara vermek istedim ve şimdi de Otacı ürünlerini kullanıyorum. Otacı'da bu ay içerisinde ilk bitirdiğim şuydu. Bitkisel keratin.
Zayıf ve yıpranmış, işlem görmüş saçlar için. Şimdi benim saçlarım zayıf değil, yıpranmış değil, işlem görmüş bir saç değil. Ben bunu neden aldım bilmiyorum. Böyle ama deneyeyim hadi bal kabaklı değişik bir şey olsun deyip aldım. Fakat boyalı, yıpranmış, oryelle açılmış, işlem görmüş saçlarda işe yarayacaktır. Benim gibi normal, boyasız, kalın telli, sorunsuz bir saçınız varsa bu şampuan sizin saçınızda ağırlık yapacaktır. Yıkadıktan sonra bile kurutuyorum. Saçımda bir ağırlık, böyle bir yağlı gibi. Ben normalde günlük kullanıyorum. Her akşam duş alıyorum. Tüm ürünleri de o şekilde değerlendirin. Her gün kullanıyorum ben bunları. Her akşam kullanmama rağmen saçımda bir ağırlık yaptı. Hani bir temiz saç değil de böyle bir sanki bir sönük, bir ağırlık var. O yüzden bence bunu çok yıpranmış, boyalı, sarı, işlem görmüş saçlar gerçekten kullanmalı. Doğal temizleyiciler, bitkisel keratin, provitamin B5 ve arginin varmış. İçinde SLS, SLS, paraben, silikon, boyar madde ve hayvansal madde de bulunmuyormuş. Güzel bir şampuan fakat yıpranmış saçlar kullansın. Ben de ağırlık yaptım. Ben bir daha almayı düşünmüyorum çünkü bana uygun bir ürün değil. Geldim sonrasında yağ dengeleyici şampuanı. Bu daha normal, daha güzel <laughs> benim için. Isırgan özü var içerisinde, paraben, silikon, alkol, formaldehit ve hayvansal maddeler bulunmuyor. Yağ dengeleyici ve günlük kullanıma uygun bir şampuan. Ben bir süre bunları kullanacağım. Stokladım, aldım. Şu an dediğim gibi fiyatlar biraz yüksek, böyle inmedi de fiyatları. Birkaç gün önce gene şöyle bir mağazaları bir gezmeye çıktım ama çok da tatmin edici bir indirim yoktu. O yüzden almadım. Elimde stoklarım var, onları bitireceğim. 400 ml'lik güzel bir şampuan. Çok böyle pis silikon kokmuyor. Bitki kokuyor. Yani çok böyle pis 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 kokmuyor. Fena değil, güzel. Ben sevdim. Günlük kullanımımda benim için gayet iyi. Cildim de saçım da çabuk yağlanmaya meyillidir benim. O yüzden bunlar bende iyi oluyor, güzel oluyor, hoş oluyor. Geldim son 4 ürünüme, cilt bakım ürünü. Az önce de söylediğim gibi her akşam cilt bakım yağları, cilt temizleme yağı, çift aşamalı temizlik yapıyorum. Cilt temizleme yağı her akşam ve her sabah kullanıyorum. Sivilcelerim bunlar benim çok rahatlattı ve cildimi çok rahatlattı. Cildimdeki işte pütürden tutun siyah noktalara kadar azalma gözlemledim. Bu ay 2 tane temizleme yağı bitirmişim.
İkisi de güzel. İkisi de çok iyi fakat daha uygun fiyatlıdan başlayacağım. Celimex ya da Celimex. Ben Celimex diyeceğim, öyle okuyacağım. Kore ürünü tabii ki de. Celimex jojoba yağı içeren siyah noktalarınızı temizleyen bir bakım yağı. Bunu Vio9'dan almıştım. Hatta Celimex ürünlerini deniyorum diye bir video var. Onun da linkini eklerim. Orada da detaylı ürün içeriğine bakabilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir temizleme yağı. Şu an son fiyatları nedir bilmiyorum. Fakat benim aldığımda fiyat performans olarak çok çok güzel bir üründü. Kullanıcılardan gelen yorumlar sayesinde iki kez de formülü değişen bir ürün. Tamamen kullanıcılara yönelik, ihtiyaca yönelik çalışan bir ürün. Gerçekten siyah noktalarınızı temizliyor. Gerçekten cildinizde temizlik hissi veriyor. Cildiniz yağlı da olsa, kuru da olsa, nemli de olsa artık her ne şekildeyse temizleme yağını lütfen hayatınıza yavaş yavaş bir alın, yavaş yavaş bir deneyin. Cildinizdeki değişimi göreceksiniz. Celimex'te fiyat performans olarak benim çok beğendiğim, çok güzel bir ürün. Dediğim gibi son fiyatlarını bilmiyorum ne şekilde ama gene birçok markaya göre uygun fiyatlı bir Kore markası ve güzel bir marka. Temizleme jeli de duşta kullanıyorum, bitmek üzere. Ondan da çok memnunum. Gayet güzel bir markaydı. Elimdeki ürünler bittikten sonra evet dönüp tekrar alırım diyebileceğim bir marka. Sonrasında Isntree'nin temizleme yağını bitirdim. Bu da işte derin temizleme, gözenek temizliği ve siyah nokta temizliği ve ferah bir bitiş sağlıyor. Gerçekten çok güzel bir yağ fakat son baktığımda o fiyatları <laughs> gördüğümde dedim aman Allah'ım bu ne? Bu kadar olmamalı. Fiyatları gerçekten çok uçmuş. Evet dolar yükseldi, tamam fiyatlar uçtu fakat düşünce hiçbirinin fiyatı <laughs> düşmedi. Tekrar söylüyorum, bu üzdü. İndirimlerde de hiç öyle indirim falan bir şey yoktu bence. Güzel bir ürün, alınabilir bir ürün fakat iyi bir indirim olması gereken bir ürün. Anca o zaman alırım Isntree'nin. Gerçekten ama gerçekten temiz içerikli, güzel, harika bir marka. Her ürününden memnun kaldığım bir marka. Yağlı ciltli olmama rağmen birçok ürünü çok rahatlıkla kullanıyorum. Çok seviyorum ama fiyatı düşmeden asla almayacağım. Gene şimdiye kadar kullandığım en güzel güneş kremlerinden biri. Isntree'nin Hyaluronic Acid Sun Gel diye geçen güneş koruyucusu şu. Gerçekten ama gerçekten çok güzel fakat gerçekten ama gerçekten fiyatları çok üzüyor artık. Bir daha alır mıyım? Tabii ki. Fiyatlar yani 400 lira şuna vermem. İnmezse <laughs> almayacağım. Ama gerçekten yağlı da olsanız, kuru da olsanız, hassas da olsanız, ne olursanız olun çok rahatlıkla kullanacağınız bir ürün. 8 çeşit hyaluronik jel var içerisinde.
Nem veriyor, kuru ciltler için de harika. Dediğim gibi yağlı olmama rağmen ben çok rahat ve çok konforlu bir şekilde kullandım. Yazında güzel, kışın daha da güzel benim için. Severek kullandığım bir üründü ama fiyatları biraz üzüyor. Geldim Klairs'e. Klairs'ın Fundamental Eye Breaking Jeli göz çevresi için kafein içeren, göz çevresindeki koyu halkaları, göz çevresindeki şişkinliği indiren, göz çevresinde renk düzenleme sağlayan bir kafein jeli. İçerisindeki kafein yeşil çaydan geliyor. Öyle hatırlıyorum. Derin bir nem veriyor. Evet, çay kompleksi var. Ferahlama sağlıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Yani şartlar uygun olduğunda tekrar alınabilecek bir ürün. Sevdiğim bir ürün. Almayı tekrar istediğim bir ürün. Dediğim gibi fiyatlara bakacağız. Gayet güzeldi. Ben bu ay bu kadar bitirmişim. Bu kadar ürün kullanmışım. Kullanmaya da devam ediyorum. Bitirmek üzere olduğum ürünler de devamlı devamlı geliyor. Bu ay vallahi çok alışveriş yapmadım. Çünkü indirim çok yoktu. Yoktu yani, indirim yoktu. O yüzden bu kadar. Bitenler de bu kadar olsun. Önümüzdeki ay yeni yılda yeni bitenlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.